Har içinde biten gonca güle minnet eyleme. Arabi Farisi bilmem dile minnet eyleme. Sırat-ı müstakim üzere gözetirim rahimi. İblisin talim ettiği yola minnet eyleme. İblisin talim ettiği yola minnet eyleme. Bir acayip derde düştüm, herkes gider kârına. Bugün buldum bugün yerim, hak kerimdir yarına. Zerrece tamahım yoktur şu dünyanın varına. Rızkımı veren hüdadır, kula minnet eyleme. Rızkımı veren hüdadır, kula minnet eyleme.